Ocağı Açık Unut'tan herkese merhaba. Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün muhteşem bir ana yemek yerine geçecek arpa şehriyeli tavuklu pilav yapıyoruz. Hazırsanız başlayalım. Evet, arpa şehriyeli tavuklu pilavımız için bir adet tavuk göğsü kullanacağız. Onu küp küp doğramakla işleme başlayabiliriz. Evet, tavuklarımızı doğramamız bitti. Şimdi sıra soğanımızda, işin en acıklı kısmına geldi. Evet, pilavımız için bir adet yemeklik soğan doğrayacağız. Ben soğanı doğrarken dediğim gibi işin en acıklı kısmı. Siz kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Bir de tarifimizi sevdiklerinizle paylaşırsanız bizi daha çok mutlu edersiniz. Evet, pilavımız için 4 diş sarımsak kullanacağız ama sarımsağı daha az seviyorsanız bunu azaltabilirsiniz. 3 ya da 2 koyabilirsiniz. 2 adet de kapya biberimizi doğrayacağız. Onu da ince ince yemeklik doğrayabilirsiniz. Evet, biberlerimizi de doğramamız bittiğine göre artık pişirme işlemine geçebiliriz. Evet, ilk önce uygun bir tencereye 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağımızı alıp tavuklarımızı ekliyoruz. Ve 7-8 dakika kadar da bu tavuklarımızı bu şekilde karıştırarak ara ara kavurma işlemine devam ediyoruz. Daha sonra diğer malzemelerimiz yavaş yavaş teker teker içine girecek. Evet, tavuklarımızı 7-8 dakika kadar kavurduk. Şimdi ilk önce soğanımızı ekliyoruz. Daha sonra sarımsaklarımızı ekliyoruz. Sarımsak ve soğanımız karamelize olana kadar birazcık kavuruyoruz. Daha sonra işin içine biberlerimiz de girecek. Evet, 1-2 dakika kadar kavurduk. Şimdi doğramış olduğumuz kapya biberlerimizi ekliyoruz. Daha sonra bir çay bardağı bezelyemizi ekliyoruz. Bir çay bardağı da mısırımızı ekliyoruz. Yaklaşık 5 yemek kaşığı kadar. Şöyle onları da birazcık kavuruyoruz.
Hem tavuklu hem de bir nebze sebzeli muhteşem bir ana yemek aslında. Tek başına tüketebileceğiniz, yanında bir salatayla tamamdır. Evet, bir iki dakika kavurduktan sonra sıra geldi arpa şehriyelerimizi eklemeye. 2 su bardağı arpa şehriyemizi ekliyoruz. Arpa şehriyelerle de birazcık kavurma işlemine devam edeceğiz. Yavaş yavaş sona doğru geliyoruz. Baharatlarımız da işin içine girdikten sonra suyunu verip pişmeye bırakabiliriz. Pişmemiş halinin bile görüntüsü bence şu anda muhteşem, iştah kabartıyor. Pişmiş halini düşünemiyorum bile. Evet, şimdi sıra geldi baharatlarımıza. 1 çay kaşığı karabiberimizi ekliyoruz. 1 çay kaşığı renk vermesi için zerdeçal ekleyeceğiz. Kesinlikle tadında, kokusunda herhangi bir değişiklik olmayacak. Gönül rahatlığıyla ekleyebilirsiniz. 1 çay kaşığı da böyle dolu dolu toz tatlı biber ekliyoruz. Tuz oranını her zaman kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben bir tatlı kaşığı ekleyeceğim. Son olarak da bir yemek kaşığı kadar tereyağımızı ekliyoruz. Şimdi böyle de birazcık kavuruyoruz. Daha sonra suyunu ekleyeceğiz. Evet, hepsi bir güzel kavruldu. 600 milim kadar su ekleyeceğiz. Ben genelde üzerini geçene kadar su eklerim. Ama göz kararı yapamıyorsanız 600 milim yeterli. Şöyle suyuyla birlikte de bir karıştıralım. Altını kısıkta 10 dakika kadar pişireceğiz. Suyunu çekene kadar. Evet, piştikten sonra 20 dakika dinlendirdiğimiz tavuklu arpa şehriye pilavımız servise hazır. Gördüğünüz gibi tane tane, rengi de bir o kadar güzel. Şimdi artık onu servis edebiliriz. Ocağı Açık Unuttuk olarak bir tarifin daha sonuna geldik. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.